Açıkçası şimdi bazen istatistikte şöyle şeyler vardır.
Yani hemen aklımıza verem aşısı koruyabilir mi gibi bir soru işareti geliyor ama.
Bir bu olabilir gerçekten. Tamam, doğru. Öncelikle bunu düşünelim. Gerçek anlamda da verem aşısının bu tip uygulamalarda avantaj sağladığını söyleyebiliriz. Ama bunun dışındaki faktörler de acaba belli oranda korunmayı sağlıyor mudur? Onları da düşünmek lazım. Yani bilimsel olarak baktığımız zaman hemen böyle bir şey bulduğumda A eşittir bu bundandır dememek gerekir.
Doğru, doğru.
O nedenle de böyle direkt nedensellik koymak zor. Onun için de bu evet güzel bir haber ama bunu bizim biraz daha detaylandırıp bakmamız lazım. Olasılık olarak yüksek bir olasılık mı bunun doğru olması? Evet, çok yüksek. Ama başka faktörler de olabilir mi? Olabilir. Şimdi neden böyle? İşte tartışalım, konuşalım mı bunu da?
Tabii ki, tabii ki hocam.
Şimdi şöyle bir şey vardır. Bizim verem aşısı aslında özelliği gereği BCG aşısı olarak isimlendiriyoruz biz onu. Şöyle ki vücudun aslında savunma sisteminin farklı basamaklarını eğitiyor.
Hı hı.
Sadece vereme karşı değil, genel anlamda eğitiyor. Ve bu eğitimi de aldıkları için aynen bunu şöyle düşünün. Siz aslında çocuğa 4 işlemi öğretmek istiyorsunuz temel olarak ve 4 işlemi de öğretiyorsunuz.
Hı. Hı.
Bu sayede ondan sonra karşısına çıkan diğer problemleri sokaktaki para hesabında yapabilir mi?
Evet.
Yapabilir. Şimdi verem aşısı da aslında vücuda böyle temel 4 işlemi öğretiyor immün sisteme. Ve böyle olunca da immün sistemin temel eğitimi biraz daha iyi oluyor.
Hı.
Bu bizim açımızdan avantaj.
Evet.
Ve sadece bu durumda değil. Şunu biliyoruz biz. Mesela Afrika özelinde bakıldığı zaman verem aşısı uygulanan ülkelerde ilk bir yaş çocuklarda ölüm daha düşük.
Hı.